Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar.
Ben merhaba gençler.
Bugün arkadaşlar zengin fakir çekiyoruz.
Evet gençler.
Yanımda kuzen fakir var. Hoş geldin fakir.
Ne haber lan? Hoş bulduk.
Ah iyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Gençler uzun bir aradan sonra video çekebildik çünkü bayağı bir işlerimiz vardı. Şevket bize gelmiyordu. Biz onlara gitmiyorduk. Bayağı bir tedirgin medirginlik oldu. Biz bir yerlere gittik işte. Öyle böyle gençler.
Aynen yani.
Gene ben fakirim. Ben tabii ben size fakirlik güzel bir şeydir.
Evet arkadaşlar.
Zenginlik şımartırım.
Bu fakir için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Gençler fakiriz ama altından donumuz var.
Don mu?
Hem don.
<laughs> Şaka şaka. Neyse arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz.
Evet. <laughs> Çok fakirim. Çok fakirim.
Evet. Evet, şöyle şuradan bir zırhlarımı alayım. Evet, şöyle zırhımı giyeyim.
Tık tık tık.
Ha? Kim bu saatte?
Tık tık tık.
Geldim be, patlama be. Sen de kimsin?
Ben fakirim.
Ne yapayım?
Birazcık para isteyebilir miyim?
Alabilirsin tabii ki de.
Ne kadar?
Azıcık verebilirim sana.
Teşekkür. Evinize girebilir miyim?
Giremezsiniz.
Niye?
Benim babam kızıyor.
Sizin babanız mı var?
Evet, benim babam yıllar önce öldü, dedi ki kimse kimse kimsenin evine gelmesin dedi. Al benim canım kardeşim benim.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. Hadi şimdi git evimden.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Ay bu fakir çok tatlı bir şey ya. Evet arkadaşlar, fakirin evine mi gitsem?
Gelme lütfen, işim var.
Niye işim var?
İşim var.
Tık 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 tık.
<laughs> İşim var. İşim var.
Kardeşim oturmaya geldim de sana.
Hey lütfen gider misin?
Niye?
İşim var ama bir tek.
Aa!
Adam hayır.
Öldüreceğim seni, öldüreceğim, öldüreceğim.
Hayır. <laughs> Hayır.
<laughs>
Sen kime bulaştığını zannediyorsun lan?
Hayır, hayır, olamaz.
İşte adamım.
Kaçın. Olamaz.
<laughs> Sen kime bulaşıyorsun lan?
Olamaz, olamaz.
Sen kime bulaşıyorsun oğlum?
Hayır, hayır, hayır.
Biz zenginiz lan.
Dur.
Gel lan buraya.
Dur lan, dur lan.
Fakirim değil mi ya?
Dur lan, dur lan, dur lan, dur lan, dur lan.
Fakir diye beni kaç.
Anne!
Fakir diye beni kaç düşürme.
Allah! Allah! Yürü lan, öldürürüm seni.
Alayladılar. Ama seni son anda geberteceğim.
Aa!
Mirasını.
Seni ben yakalayacağım. <laughs> Sen şimdi ne yapacaksın?
Ben şimdi
Ha? Ne yapacaksın? Ha? Öldüreyim mi şimdi ben seni? Ne yapayım lan? Ne yapayım ha? Git lan uyuma ya.
git lan evine, git lan. Git.
Sen git lan. Sen git lan. Benimle uğraşmayı bırak. Allah! Lan bu çocuk delirmiş. Beni öldürecek.
Git evine at lan.
<laughs>
Seni çiğ çiğ lime lime doğrar. 31 bin milyon 648 bin 223 parça bölerim. Git lan evine. Git lan.
<laughs> Tamam özür dilerim abi.
Millet vallahi seni 1 milyar parça bölerim bak.
Şimdi sen görürsün fakir. Şimdi sen görürsün. Yani seni öldüreceğim. Ama şimdilik uyuyorum. Ay.
Senin gel lan buraya.
Olamaz. Kapıyı kilitledim. Kapıyı kilitledim.
Aa,
Olamaz. Hayır.
açılmıyor.
<laughs> Git lan başımdan. Git lan, öldüreceğim seni. Ya. Öldürürüm. Benimle uğraşmayı kes. Kes. Uğraşmayı kes lan. Allah. Çocuk delirmiş, öldürecek beni.
Sen benim
Ulan çocuk delirmiş, öldürecek beni.
kim olduğumu zannediyorsun musun? Ben fakir gibi gözüküyorum ama aslında en zengin insanın oğluyum ben.
Öldürürüm seni lan. Ananı sikeyim, öldürecek beni. Ay özür dilerim arkadaş. Lan. <laughs> Özür dilerim böyle küfürler ettiğim için, özür dilerim. Özür dilerim.
Ya gel lan buraya.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Seni 1 milyar milyon. Şşt, bak bana, öldürmeyeceğim. Bana bakarsan seni öldürmem.
Tamam baktım.
Elmasların hepsini bana ver.
Baktım.
Eşyaların hepsini bana ver.
Ulan ben zenginim lan. Ben zenginim. Seni ben öldürürüm. Seni ben öldüreceğim. Aa! Gel lan buraya. Olamaz. Hayır, çocuk delirmiş. Lan çocuk delirmiş, öldürecek.
<laughs> Sen bittin adamım. Sen bittin. Şimdi benim evime git.
Ulan.
Git lan benim evime git.
Tamam dur dur.
Eşyalarını bana ver. Eşyalarını bana ver lan.
<laughs> Olamaz. Lan sen bekle. Öldürürüm seni çocuk. Sen kim oluyorsun? Bekle dur dur. Bırak, vurma vurma. Vurma.
Beni dinle bir. Beni dinle bir.
Sen beni dinle.
Beni dinle bir.
Sen beni dinle.
Lan oğlum bak sinirim bozma lan benim.
Sen beni dinle. <laughs> Fakir dur. Dur. Artık dur. Savaş bitsin.
Tamam. Tamam durdum.
Dur dur. Dur. Dur lan.
Tamam dur.
Öldüreceğim seni.
Tamam dur.
Ah!
Abi istiyorsan ya. Ütüm.
Lan. Lan asla benim evime giremezsin. Öldüreceğim seni.
Evine gireceğim. Kimse.
Ya olamaz. Hayır olamaz. Ah! Yeter artık. Evini patlatacağım senin. Öldüreceğim seni Muhammed. O zengin, fakir olamaz. Hayır. Sen fakirsin.
Olamaz. Evime giriyor. Evime giriyor. Aa! Sen kimsin benim evime giriyorsun? Aa! Öldüreceğim seni.
Senin evin girmemiş lan benim. Bir dakika dur dur bir dakika dur dur. Adın ne senin?
Aa!
Adın ne?
Sana ne lan? Sana ne?
Hayır hayır.
Asıl senin adın ne? Asıl senin adın ne?
Hayır hayır.
Ha? Senin adın ne lan? Senin adın ne lan?
Soyadın ne? Soyadın ne? Soyadın ne?
Aa!
Soyadın.
Öldüreceğim seni çocuk.
Soyadın ne dedim bak, beni dinler misin?
Sen beni dinle lan. Sen niye beni dinlemiyorsun? Ha? Sen niye beni dinlemiyorsun? Öldüreceğim seni.
Soyadın ne? Soyadın soyadın.
Asıl senin soyadın ne?
Turgut.
Turgut mu?
Evet.
Ulan sen kimsin? Bizim soy ismimizi çalıyorsun.
Bir dakika, yoksa biz kardeş miyiz?
Ben seninle kardeş mandeş değilim. Hadi yürü git evine. Yürü git.
Tamam özür dilerim, özür dilerim Zengin Bey.
Seni öldüreceğim. Senin o evini patlatacağım.
<laughs> Zengin gene beni dövdü ya. Of of, gene çok fakiriz be. Hey, bu ses nereden geliyor? Hayır, evim patladı.
Ha! Ha! Olamaz, hayır. Aa! Evimi patlatamazsın. Olamaz. Evim patlıyor. <laughs> Evim gitti, öldüreceğim seni. Sen nasıl benim evimi patlatırsın?
Lan öldürme oğlum. Niye öldürüyorsun?
Seni öldüreceğim Muhammed. Aa! Olamaz. Patlıyor. Efte. <laughs>
Ha, siz şey oynuyorsunuz değil mi?
Evet ya. Çık lan karşıma. Ha? Oo!
Hayır lütfen yapma.
Yapacağım.
Bir dakika, son bir kere bir şey diyebilir miyim?
Ne? Sonra seni aşağı atacağım.
Senin soyadın ne?
Harun.
Benim soyadım da Harun. Yoksa biz kardeş miyiz?
Yeter lan. Yeter.
Öyle.
Ha ha ha.
Yanar ya yanar.
Olamaz, ölmedi. Lan.
<laughs>
Öldüreceğim seni Muhammed. Öldüreceğim seni lan.
Nah gelirsin ha, gel gel hadi gel öldür gel gel. Gel gel güzelim.
Olamaz, yanıyorum.
Gel gel güzelim. Hiç acımayacak. Ağlarım sana derman olacak. Derdime derman gider.
Ha ha ha.
Derdime derman gider.
Lan hala yanıyorum. Ha, söndüm. Öl bakalım. Allah. Allah. Uy. Abi Allah. Allah. Muhammed gitti.
Öldü mü?
<laughs> Lan yukarıda kaldın ya.
Yemin et la.
Vallahi.
Vallahi ben bak sonucu baka soktuk ha.
Aa!
Sen neredesin?
Ah düştü. Gel, gel lan. Oo.
Altın elmas olmasa var ya bok yiyordum ben.
Oo. Haydi bakalım.
Gel bana. Dur bir dakika, dur dur.
<laughs> Öldüreceğim seni. Lan yarısı. Olamaz, hayır. Evet arkadaşlar, videomuzda <clears throat> artık sonumuza geldik.
Evet. Gençler bir teknik aksaklıktan dolayı oyuna giremiyorum. Oyunun sunucudan attı beni. Oyuna giremiyoruz, evet.
Evet.
Bu yüzden gençler oyunu ben siz devam ettireceksiniz. Gençler zaten videonun sonuna geldik. Gençler kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.
Sağda ve soldaki videoları da tıklayabilirsiniz. O videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.